Merhaba Magazin Express izleyicileri. İkinci videom şimdi başladı. Dün bir video paylaştım ben. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili. Ve orada işte Hande Erçel'in neden hani röportaj, daha doğrusu ikilinin neden röportaj birlikte vermedikleri, birlikte şöyle bir röportaj verseler de görsek dedim. Ondan sonra işte neden canlı yayın bile hani birlikte yapsa daha çok iyi olur dedim. Onların aşkıyla hani dedim gerçekten herkes biliyor, seviliyor dedim. Ve Hande Erçel'in biraz daha hani birlikte olmaktan kaçındığını söyledim. Görüyoruz çünkü yani bunu bir tek ben söylemiyorum. Sizlerin içinden beni takip edenler de söylüyor. Ve dolayısıyla bunu da başlatayım. <clears throat> Dolayısıyla böyle bir video paylaştım. Yani ben yanlış mı anlaşıldım bazı kişiler tarafından ya da ne anladılar <laughs> çözmüş değilim. Yabancılardan da var. Şimdi onlar da biraz çevirmeye çalışmış ya da birileri bir şey söylemiş onlara anladığım kadarıyla. Ya da bir şeyler ya da farklı bir hesaplardan bir şeyler yapıyorlar. Ve böyle ilginç bir şekilde beni böyle yerden yere vuranlar olmuş. Neden? <laughs> Neden vurdunuz? Ben kötü bir şey, onlarla hakkında kötü bir şey söylemedim bir kere. Şu ikilinin biliyorsun Sen Çal Kapımı dizisinde şu canlı yayını görmüyoruz. Yani bir tek Sen Çal Kapımı dizisinde gördük biliyorsunuz şu canlı yayını. Bu işte ne bileyim bu sarılmalar, öpüşmeler, işte aşk dolu yakınlaşmalar, onların bu şekilde hani yakınlaşmalarını hep dizide gördük izleyenler. Ve ben dedim ki neden görmeyelim? Yani niye görmüyoruz uzun zamandır? Yani görelim. Onların böyle hani tek yani bir kez daha olsa bakın şu işte yakınlaşmaları yani görelim istedim. Yani bu tek bu ben sanki ben istiyormuşum gibi oldu. Hani ben tam istiyorum ama ben kimin adına istiyorum? Sizin için istedim. Çünkü siz onların şöyle canlı yayın yapmaya başladıkları anda hemen yığılmıyor musunuz onların hesaplarına? Evet. Ya da onların canlı yayın yaptıkları zaman ya da röportaj yaptıkları zaman birlikte yaptıkları işte nadir röportajdan bir tanesinde hepiniz binlerce kişi o videoları, o görüntüleri izlemiyor mu? Evet. Ve çok büyük mutlulukla, sevinçle izlemiyor musunuz? İzliyorsunuz. Peki ne oldu da hani ben bunları söyleyince bir anda bazı kişi ya yanlış anladılar. Yani böyle sanki ben onları eleştiriyormuşum gibi algılanmış.
Şunu yaptım ben, yanlış yapıyorsunuz diye başlık attım ya. <laughs> Ona bazı kitlenmiş. Evet, yanlış yapıyorlar. Şunu öyle yanlış yapıyorlar. Kendilerini fazla uzak tuttular. Kimden uzak tuttular? Sizlerden uzak tuttular. İzleyenler. Sizlerden. Yani sosyal medyada ayrı ayrı fotoğraf paylaşmaları ya da işte story paylaşmaları kısa kısa ya da paylaşmamaları neyse. Onlar sizi tatmin etmediği için bana devamlı pek çok bu konuda soru geliyordu. Neredeler? Niçin işte paylaşmıyorlar? Göremiyoruz falan diyerekten. Ve hatta bazısı demiş ona ayrıldılar. Ayrıldıkları yönünde haberler var. Şimdi biraz böyle birlikte görmeyince, birlikte paylaşım yapmayınca hemen bu şekilde dedikodular da çıkartıyorlar. Zaten onları pek sevmeyen ya da antici olan, ya Kerem'e ya Hande'ye antici olan ya da işte bunların hala Hande ile Kerem'in ilişkisini PR olarak hala adlandıran kişiler tarafından bunlar bahane olarak kullanılıyor ve koz olarak kullanılıyor. Ben de buna karşılık işte bunu söyledim. Yani dedim ki hey Kerem de Hande birlikte lütfen bir şekilde röportaj verin, poz verin, el ele ya da işte neyse canlı yayın yapın ne bileyim telefondan. Öyle onu dedim. Kötü bir şey mi söyledim arkadaşlar? Ama belli bazı kişiler tarafından yanlış anlaşılmış. Yabancı hayranlar da aynı şekilde söylüyorum bunu. Birkaç kişi böyle yanlış anlamış. Ya birileri ona yanlış tercüme etmiş ya ondan yanlış anladılar. Ya da yabancı değiller. Öyle bir hesap açmışlar. Ona tam biliyorsunuz her şey mümkün ya. Dolayısıyla ne olursa olsun buradan tekrar söylüyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili bir önceki videomda kötü bir şeyler söylemedim. Tam tersine sizin için onların bir araya da böyle görmek istediğimizi söyledim. Kimisi demiş ki işte ona karışmayın, irdelemeyin. Özel hayatını zaten ben bir şey demiyorum ki. <laughs> Bakın çok aslında biraz bunları söyleyen arkadaşlar kendi içlerine çelişiyorlar. Şöyle ki evet onları çok seviyorlar. Birlikte görmek istiyorlar. Yani bakın altını çiziyorum. Birlikte görmek istiyorlar. Fotoğraflarda görmek istiyorlar. Böyle videolarda görmek istiyorlar. Hatta röportajda işte birlikte görmek istiyorlar.
Ama özel hayata karışmayın diyorlar bize ya da işte medya mensuplarına. Yapmayın. Özel hayatta oluyor. Ona vermek zorunda. Bakın işte bu kendinizle çelişiyorsunuz. Tabii ki özel hayatlarına biz burnu sokacak halimiz yok ama sonuçta siz eğer bunları görmek istiyorsanız ki çok doğal. Ben de diyorum ki evet doğru, haklısınız. Ne olursa olsun devamlı gösterin demiyoruz zaten. Çok uzun zaman geçti dedim ben bir önceki videomda. Yani bir tek dizide gördük. Bir de bir ödül töreni vardı. İşte orada gördük. Havaalanı falan saymıyorum. Çünkü havaalanındaki olayda bile gördüğünüz gibi kerem Bürsin evet konuştu. Hande Erçel ayrı bir yerde konuştu. O ayrı bir yerde ya da konuşmadı. Hemen arabasına bindi Hande Erçel falan. Kerem. Yani dolayısıyla da hani bunu görmek istediğimizi söyledim ben. Yani ikilinin bir şekilde kendilerini bu hani size göstermesini istedim. Çünkü bununla ilgili çok böyle yani istemeyen hani ya da işte böyle bana karşı böyle kızanlardan çok daha fazlası bunu söyledi çünkü bana ondan. Ve aslında doğalı bu arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki aslında mecbur değiller falan filan diyorsunuz ama tabii ki bence şöyle mecbur hissetmeliler kendilerini. Yani devamlı olmasa da şunu hissetmeliler. Bu dizi, Sen Çal Kapımı dizisi sayesinde tanıştılar, aşık oldular birbirlerine ve bu dizi dünyada hala çok seyredilenler arasında fenomenleri var. İkisinin de Kerem hem Hande'nin ve bu dizi sayesinde ve sizler sayesinde onlara iş yağmaya başladı. İkisine birden. Dolayısıyla hayranları sayesinde zaten bu şekilde eğer el üstüne tutuluyorlarsa ben de dedim ki madem hani öyle onların gönlünü yapın. Yani birlikte şöyle bir canlı yayın yapın ya da işte bir röportaj verin dedim. Ve sanki ben onları eleştiriyormuşum gibi ya da şeyi falan. Hande'yi Kerem yapmak istiyor. Bakın ben bunu tekrar söylüyorum. Kerem'le ilgili çok büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Hande ile ilgili sorun da şundan kaynaklanıyor. Büyük ihtimalle ajansıyla yaptığı anlaşmadan kaynaklanıyor olabilir. Çünkü hani belli bazı kurallar, kıstaslar olabilir. Dolayısıyla da ben de diyorum ki yani yapmayın. Bence bir kez olsun yani biraz bir gönüllerini alın hayranlarının dedim.
Dolayısıyla da arkadaşlar bunu izleyen o hani eleştiri yağmuruna tutan dün akşam işte belli bazı kişilere tekrar söylüyorum. Yanlış anlamışsınız ya da videoyu tam olarak izlemiyorsunuz ya da birileri size yanlış aksettiriyor olabilir videoyu izleyip de yanlış izliyor olabilir ya da başlıktan ya da başka şeyden yanlış şeyler çıkartabilirsiniz. Ortada negatif olan söylenen bir şey yok. Tam tersine sizin için, sizler için söylenen bir şey var. Onların özel hayatıyla ilgili bir baskı söz konusu değil. Onların ikilinin aşık olduklarını biliyoruz. Onlar da zaten bunu zaten biliyorsunuz, zaten gösterdiler. Ama ne olursa olsun bu dizi devam ediyor. İşte onların bu hayran kitlesi, sizi sevenler tarafından da birlikte görülmek isteniyorlar. O da çok doğal. Onların gönlünü de çok kolay alabilirler. Nasıl ki daha önce dizi setinde Kerem veya Hande canlı yayın açıyorlardı ve sizin gönlünüzü alıyorlar mıydı? Alıyorlardı. Hayranlarıyla buluşuyorlar mıydı? Buluşuyorlardı. Soru cevap yapıyorlar mıydı? Yapıyorlardı. Dizi için miydi sadece? Ya, tabii dizi için de vardı ama ikisi için, ikilinin sizler için de yaptığı bir şeydi. Dolayısıyla dizi bitti, tamam hadi biz yapmıyoruz demesinler keşke diyorum işte ben de. Bir kez olsun yapsınlar yani, ne olacak bir yerde, bir parkta, kafede, ne bileyim ben. Böyle ikili canlı yayın yapsın Instagram'dan. Bunu dedim. Sizin için söylüyorum. Bakın yine tekrar söylüyorum. Aa ben istemiyorum işte özel hayatı müdahale mecburlar. <laughs> Tamam istemiyorsun, mecbur değilsin, o zaman izlemeyeceksiniz. Yani onların yaptığı zaman da bir şey yaptığı zaman izlemeyin o zaman. Yani tabii ki mecbur değiller. Ama bence ben açıkçası biraz şöyle düşünüyorum. Ama sorumlular. Yani bir şeyi istemeleri lazım. Yani sorumluluk hissetmeleri lazım ikisinin. O da nedir? Siz sevenlerine, hayranlarına gönlünü almak. Bu. Nasıl ki hani bizim de hani böyle sevdiğimiz insan ya da aileden çok sevdiğimiz ya da aşkımız, sevgilimiz neyse karımız, çocuğumuzla görüşmek yani bazen öyle bir hal olur ki yani istemeyiz ama mecbur olduğumuz zamanlar ya da istemesek de yaptığımız zamanlar olur ya, o öyle olabilir veya gerçekten İkilinin, yani siz de gerçekten çok sevdiğini zaten biliyorum. Hayranlarına karşı çok önemsediklerini biliyorum. O ayrı mesele ama bir şeyi biraz ihmal ettiler. O da nedir? İkili olarak sizlerin karşısına çıkmayı. Yani bunu ihmal ettiler. Çünkü evet doğru, ikisinin ayrı ayrı kariyerleri var. Dizi bitti, tamam. Ben çok iyi anlıyorum. Ama aynı zamanda hala devam ediyor yurt dışında dizileri. Aynı zamanda ne olursa olsun bunu yani bence çok iyi şey yapmaları lazım. Belki o imajı yıkmaya mı çalışıyor onu tam bilmiyorum. Yani biz evet birbirimizi seviyoruz, aşığız. Ama biz ikili her yere ikili çıkmak zorunda biz, yani ikili çıkmak zorunda değiliz. Biz böyle ikili olarak böyle devamlı reklam yapmak zorunda değiliz mantığı gidiyorlarsa o da ayrı bir tartışma konusu. Yani belli açıdan olabilir, doğrudur. Ama şu an benim söylediğim şey yalnızca onların siz hayranlarının karşısında böyle sık sık çıksın, devamlı çıksın, devamlı bir şey paylaşsınlar meselesi değil. Bakın yanlış anlamayın. Devamlı olsun demiyorum yani. Her gün ya da işte iki günde bir. Uzun bir süre geçti. Atıyorum işte şimdi mesela yapma zamanı bence. İkilinin böyle sizin karşınıza çıkması. Bunu söyledim. Ve bence bunu yapmalılar, yapacaklardır diye düşünüyorum. Doğum günü yaklaşıyor. Bakacağız, göreceğiz. Hande Erçel'in doğum günü. Mutlaka bir şey paylaşacaklardır. Ama yine hani ne olursa olsun siz hayranların karşısına ben birlikte çıkıp bir ufak bir böyle canlı yayın yapmalarını bekliyorum. İstiyorum. Yani istiyorum. Neden? Çünkü gerçekten ülkemizde ve dünyada bu şekilde çok seviliyorlar ve isteniyorlar. Yani siz hayranları açısından bence bu ufak bu isteği kırmamalılar. Yoksa biz magazinciler ya da benim için affedersiniz de yani o onların yani olur veya olmaz. Çok benim için çok şey değil. Ben sizin ve şeylerin, hayranlarınızın aracılığını yapıyorum onlara. Ve yapacaklarına inanıyorum. Bu arada hep yani diyorlar hani diyorlar işte evleneceklerdi hani işte falan filan ayrılıyorlarmış falan. Ayrılma falan söz konusu değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Öyle bir şey yok. Gerçekten çok son derece mutlular. Ve evlilik konusunda da planları olduğunu ben size söyledim. Yakın zamanda bunun haberini alacağız diye düşünüyorum. Önümüzdeki sene çok yakın bir zamanda alacağız. Ama öncelikli olarak tabii bazı şeyleri ön planda şu an bazı projeler, hem dizi hem film. Hande'nin de bir dizi projesini olduğunu söyleniyor ya da film.
Galiba Azerbaycan veya İran olması lazım. Ama onunla ilgili daha tam böyle net bir şeyler yok. Ortaya çıkınca mutlaka söyleyecektir Hande Erçel. Ve Kerem Bürsin zaten biliyorsunuz kendi yapım şirketi var. Onda da bir şeyler yapacak. Birlikte de bir şey yapacaklar. Öyle duyum aldım ben. Hani onun altyapısını hazırlıyorlarmış. Yani Kerem Bürsin ve yapım ekibi. Bununla ilgili haberler geldikçe size paylaşacağım efendim. İyi günler diyorum. Bizi izlemeye devam edin.